Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Creodive'den Selin.
Ben Creodive'dan Esma.
Ben de Doğukan, merhabalar kamera arkasından. Nasılsınız arkadaşlar?
İyi.
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, işte çekim yapıyoruz. Evet. Şimdi yeni bir marka geldi diyelim ajansımıza. Süreçler nasıl oluyor? Önce Esma senden alalım, sonra Selin devam etsin. Süreçleri anlatıp ona göre ilerleyelim.
Ajansımıza yeni bir marka geldiği zaman öncelikle markanın sektörünü göz önünde bulundurarak markanın hedef kitle analizini yapıyoruz, rakip analizini sağlıyoruz. Bu doğrultuda markanın kurumsal kimliğine uygun bir şekilde tasarım konseptleri düşünerek paylaşımlar planlıyoruz. Bu paylaşım planlaması şu şekilde ilerliyor. Öncelikle içerik editörlerimiz tarafından bir içerik takvimi oluşturuluyor. Markanın talepleri neler? Tabii bunları da düşünmek gerek. Haftada kaç adet durağan görsel, kaç adet Reels paylaşımı istiyorsa eğer marka, bu doğrultuda senaryolar ve kurgular yazılıyor. Ardından bu doküman tasarım departmanına iletiliyor ve tasarım departmanı görsel kreatifleri hazırlıyor. Video departmanından videolar çıkıyor ve ondan sonra uygun paylaşım saatleri, işte en çok etkileşim getirecek hashtagler vesaire bunlar planlanarak paylaşımlara başlamış oluyoruz.
Marka geldi. Şimdi toplantılar yapıldı, gerekli toplantılar. Süreç nasıl başlıyor? Hedef kitle nasıl belirliyoruz? Hedefteki o kitleyi belirlemek için nasıl bir strateji geliştiriyorsun Esma?
Öncelikle tabii ki markanın satacağı ürünleri göz önüne alıyoruz. Markanın sattığı ürün veya hizmet olabilir. Kimin ihtiyaçlarını karşılıyor? Yani bu ürün kime fayda sağlıyor? Buna bakmak gerekiyor. Ondan sonra işte yaş aralıkları ortaya çıkıyor. En çok hangi yaş aralıkları bu ürünü ya da hizmeti tercih edebilir? En çok hangi şehirlerden bu ürün veya hizmet aktif bir şekilde kullanılabilir? Bunlara baktıktan sonra paylaşımlarımızı bu doğrultuda ilerletiyoruz.
Şimdi stratejiler belli oldu Esma. Okey, çok güzel. Markamız için detaylı dokümanlar hazırlandı. Diğer departmanlara gitmesi için. Buradaki süreçler belirlendikten sonra sen ekibinle beraber kreatifleri diğer departmanlara nasıl aktarıyorsun ve ondan sonra Selin süreci nasıl başlatıyorsunuz tasarım tarafında?
Tabii.
Şöyle, şu şekilde. Öncelikle içerik editörlerimiz dediğim gibi içerik planını hazırlamaya başlıyor. Çünkü hedef kitle analizi ortaya çıkmış oluyor zaten. Bu doğrultuda hedef kitlemiz nasıl içeriklerden hoşlanıyor? Tabii bu sırada araya rakip analizi de giriyor. Çünkü rakiplerimizin sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman onlar hedef kitleyi nasıl ele almışlar? Ne şekilde onları mutlu etmişler ve tatmin etmişler? Bunları anlamış oluyoruz. Rakip analiziyle birlikte bizim elimize birkaç veri geçmiş oluyor. Biz de markamız için bundan daha iyisini nasıl yapabiliriz? Bunu düşünüyoruz. İçerik editörlerimize bu sayede daha başarılı kreatif içerikler yazmış oluyor.
Ardından tasarım departmanı da bu içerik planını alarak neler yapıyor Selim?
Hangi renkler üzerinden tasarımlarımızı ilerleteceğimize karar veriyoruz. Daha sonra tasarım çizgilerimizi belirliyoruz. Agresif, daha sonra soft tasarımı yapmamız gerekiyor. Nasıl ki markamız kendini daha ön plana atıp gösterebilir, bunları belirleyip tasarımımıza yansıtıyoruz.
Senin kreatifler tamam, post tasarımları için tasarımların çıktı. Okey, buraya kadar bir sorun yok. Ama şimdi bu tasarımlar sadece paylaşım için kullanılmayacak.
Tabii.
Müşteri markamız çok beğenirse eğer ve hedef kitle uygunsa marketing sponsorlu reklamlar için de kullanılacak bunlar. Ve tasarımda sattırabilecek ya da 3 metrik kural nedir?
Şöyle font büyüklüğü, okunabilir olması, daha sonra yaratıcı ve kendine çeken mottolar tabii ki de çok önemli. Aynı zamanda kanca kelimeler dediğimiz kelimeleri de kullanmamız gerekiyor. Daha sonra renkler, renklerin insanlar üzerinde uyandırdığı duygular, hizmeti nasıl çekebiliriz kendi tarafımıza? Yani bir insan bu postu gördüğünde bize nasıl gelir ve onu nasıl ikna edebiliriz o ürünü, tasarımı almaya?
Evet, kreatifler tamam, paylaşım hazır, markamızdan onay alındı. Esma, bunları nasıl paylaşıyoruz?
Hemen anlatıyorum. Şimdi öncelikle paylaşım saatleri dedik. Biliyoruz ki insanların gün içerisinde müsait olduğu daha belirli saatler var. Yani daha popüler, Instagram'da olsun, işte Facebook'ta, Twitter'da vakit geçirebilecekleri daha geniş saatler oluyor. Bunlardan biri öğle araları olabilir. Öğle aralarında insanlar hani yemek molası verelim, işte telefonla oynayalım bir an önce ya da işte ne bileyim Instagram'da bir dolanalım, ne oluyor ne bitiyor, bir merak duygusu oluşuyor o iş vakti arasında. Bu nedenle o zaman dilimi içerisinde paylaşım yapmak markalar için daha verimli olabilir. Onun dışında iş çıkış saati olan 6-7 bantları daha iyi. Biliyorsunuz ki insanlar 5'te çıkmış olsa bile işten eve gitmeleri bir 6-7'yi buluyor. Ve artık hani bir yemek yiyip bir kahve yapıp dinlenmeye geçiyorlar. Bu sırada telefon kaydırıyorlar, kaydırıyorlar ve keşfette daha fazla vakit geçiriyorlar. O yüzden markalar için genellikle bu saat aralıklarını tercih etmek daha iyi olacaktır. Cumartesi, pazar günleri ise hafta sonlarında da daha böyle okunabilir, daha izlenebilir paylaşımlar yapmak daha mantıklı. Reels'lar için daha uygun bir zaman dilimi. Blog yazısı paylaşacaklar varsa eğer, yani öyle bir sektör içindeyseniz moda olabilir, güzellik olabilir, işte bu işlem nasıl yapılıyor ya da işte şu an işte günümüzün trendleri gibi uzun konulu içerikler için de daha uygun.
Peki Esma, sana göre başka tecrübeler var mı? Başka bonus bilgiler, böyle biraz daha saklanan sırlar falan etkileşim.
Söylesem mi, söylemesem mi?
Videoyu çekiyoruz ya, bence söylemen gerek.
Tamam, şöyle bahsedebiliriz. Instagram'da ve diğer sosyal medya mecralarında kullanılan çok fazla etkileşim getiren müzikler var biliyorsunuz. Özellikle TikTok'ta akım kazanmış müzikler var. Artık hani akım haline gelmiş, bir popüler kültür haline gelmiş olan ve bunlar Reels videolarında çok fazla kullanılıyor. Tabii ki bu müzikleri storylerde kullanarak da etkileşimi yükseltmek mümkün. Ajansımız bünyesinde sosyal medya yönetimi bu şekilde sağlanmakta. Eğer kreatif bir sosyal medya ajansı arıyorsanız, sizi daha yükseğe taşıyabilecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizler buradayız ve bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kapanış için sizi Selin'e aktarıyorum.
Bu videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.
Görüşmek üzere.